Merhaba çocuklar. Şimdi biz bu boyalarla ne yapacağız Deren?
Yüzümü boyayacağız.
Evet, bakalım Deren'in yüzüne boyayıp ne yapacağız?
Bakın benim gözlüğüm gibi.
<laughs> Dürbün mü yaptın onu?
Evet.
Tamam, biz şimdi yüzümüzü boyayacağız değil mi?
<laughs>
Başlayalım mı yüz boyamaya?
Evet.
Hadi o zaman başlıyoruz. Evet çocuklar, şimdi biz Deren'e kendimize göre bir şekil yaptık ama Minnie Mouse'a benzettik daha fazla. <laughs> Çok tatlı oldu. <laughs> Acaba siz neler yapabileceksiniz bu yüz boyama kalemleriyle? Biz Deren'in şimdi yüzüyle böyle aynaya bakacağız değil mi Deren?
De.
Sonra sileceğiz, başka şekil yapacağız değil mi? Bu sefer ne yapalım? Aslan yapalım mı? Kedi?
Hayır.
Ne yapalım?
Kaplumbağa.
Kaplumbağa mı yapalım? Kaplumbağa hmm, nasıl yapacağız bilmiyorum ki. Ama yeşil boyamız var. Belki benzetiriz değil mi?
Abi benim çekmeceden önce bu var.
Evet, yeşil yapacağız. Şimdi Deren aynaya baksın. Değil mi? Bakalım kendini beğenecek mi? Hadi aynaya gidelim Deren. Deren şimdi gözlerini kapattı. Sürpriz olacak onu. Aç bakalım.
<laughs>
Beğendin mi? Beğendin mi? Bakayım. <laughs> Çok güzel olmuş ya.
Ne?
Bakayım bir dakika.
Ne?
<laughs> Deren çok beğendi bunu. <laughs> Bence de çok güzel oldun Deren. <laughs> Çocuklar bu çok güzel oldu. <laughs> Bakalım bir daha bakalım Deren. Ay ay. <laughs> Şımardı Deren. Şımardı Deren. <laughs> Ben yetişemiyorum Deren'e. <laughs> Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Çocuklar, Deren'e Minnie Mouse'tan sonra ne yapacağız?
Kaplumbağa.
Kaplumbağa. Ağzında kocaman sakız mı var senin? Nasıl çiğniyorsun o sakızı ya? Ağzı sakız dolu bunun ya. Nasıl çiğniyorsun sen onu? Zor olmuyor mu? Ama ağzın çok büyük duruyor. Deren. Oo. <laughs> Deren'in ağzı sakız dolu çocuklar. <laughs> Konuşamıyor da. <laughs> Neyse, biz şimdi Deren'in yüzünü kaplumbağa yapmaya çalışacağız yüz boyalarıyla, değil mi Deren? Hadi bakalım başlayalım.
Bakın ağzıma. Oo.
Başlıyor muyuz? Tamam, başlıyoruz hadi.
Tut elimi. Hadi aynaya gidiyoruz. Çok kaplumbağaya benzemese de. <laughs> Bir şeyler oldu. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet, hazır mısın? Kapat gözlerini. Aç şimdi. Sürpriz. <laughs> Daha çok sineğe benzedin. <laughs> Güzel oldu değil mi? <laughs> Bakayım.
Annesi.
Silelim. <laughs> Koşma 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 koşma. <laughs> Deren'e bakalım, Deren'e yakaladık Deren'i. Bakayım bakayım bakayım. Deren odasına gitti. Işığını yaktım.
Bakın benim yeni lambam oldu.
O lambanı göstermiştik ama. <laughs> Bakayım Deren.
Göstermedik ki.
Deren.
Göstermedik.
Çok güzel oldu.
Anne bunu bir daha gösterelim mi?
Bir bakabilir miyiz?
Hep göster.
<laughs> Evet çocuklar. Deren'i şimdi yeşile boyadık. Yeni videolarda görüşürüz.
Anne daha bitmedi.
Ama kapatalım, yine çekeriz, tamam mı? O zaman gel yüzünü gösterelim.
Hayır.
Kaçıyorsun, ben seni yakalayamıyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.